Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kerem Bursinden yepyeni haberler getirdim arkadaşlar. Kerem Bursin İspanyol basınına açıklama verdi ve Kerem Bursin'in İspanyol basınına Madrid'e taşınma konusunda bir süredir düşünüyorum. İspanya'da yaşamak harika olur dediği iddia edildi. Kerem Bursin'in İspanya'da yaşama fikri e, doğru mu ve bundan yepyeni görüntüler, haberler gelirse sizler için yepyeni duyumlardan yepyeni kareler getirmeye ve haberler getirmeye devam edeceğim. Eğer sizler de Kerem Bursinden yepyeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için Kerem Bursinden yepyeni haberler getirmeye devam edeceğim. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Hoşçakalın, iyi seyirler.